Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kutu açacağız. Bakalım bir karakter. üç tane kutu var. Görevler. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu arada ben de varım burada.
Evet, Aysu da yanımda. Astım. Bakalım karakter çıktı mı? Çıkmadı. Çıkmadı ya. Büyük kutudan arkadaşlar genellikle herkes karakter bekliyor. Büyük kutudan bayağı karakter çıkıyor bazen. Şimdi Aysu aç, Aysu aç bakalım şimdi sen.
Aa, iki tane kutu vardı.
Evet, hadi aç.
Çıktı mı?
Aç bakalım, bilmiyorum ki. Çıkmadı ya.
Çıkmamış.
O şeyi de alalım. Ama arkadaşlar bizde bu arada bir tane daha karakter vardı.
Evet, yaşlı dede.
Ay sonra yaşlı dede diyor. Ama Dynamike.
Ne yaşlı dede değil mi?
Hayır, Dynamike.
Aynı bak ama, ama yaşlı dede o. Oo, bir tane karakter çıktı.
Dynamike işte. Kopyalı karakter.
Ben açacak. Açsaydım onu.
Arkadaşlar bu arada başka karakter yok. Şu Mega'yı da yarın açacağım. Bu videomuz da bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi.
Çok az video çektik.
Ama o zaman işte çok az bir tane görev yapalım o zaman.
Evet. Bir tane oyun oynayalım arkadaşlar.
Bir kerecik oynayalım.
Ay.
Yük toplayalım ki bayağı güçlenelim. Şimdi arkadaşlar ortalara gideceğim. Benden herkes korkar. Cinim var, cinim. Hop. El Primo gel bakayım. Çekeyim lan ama ultim nasıl çekeceğim? El Primo seni sarak mı? Sarmayın beni, bak gidiyor. <gasps> Frank var. Frank'ten çok korkarım arkadaşlar. Ya bir de ultisini kullanmadı ya. Yazık, işe yaramadı. El Primo var. El Primo ultim dolu olsun çekerdim. Dua et ultim dolu değildi. Frank gördünüz mü arkadaşlar? Ay çekecektim az kalsın Frank'i de. Hayır hayır, bu beşinci olmak istemiyorum ben bu videoda. Frank, Frank hala ölmemiş. Büyük ihtimalle Frank'le hesaplaşmaya kalacağız arkadaşlar. Sandy var. Görmez olduğu için göremiyorum. Nerede? Sandy burada değilmiş ki arkadaşlar. Ta Sandy orada. Sandy umarım bana çıkar ya. Sandy'nin çıkmasını çok istiyorum. Frank'le hesaplaşmaya kaldık demiştim size. Dedim kesin bu Frank'le biz hesaplaşmaya kalacağız. Kaldık işte.
on bir gitti arkadaşlar, yanalım. Zaten yanacak. Yanacağız demiştim. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu arada yarın mega kutu açacağım. Onda da bilginiz olsun. Onu da çekeceğim.